Şu üç hususu eğer iletişimi kesmek istiyorsan çok iyi düşün ve ona göre hareket et. Birinci husus iyi analiz. Şimdi eski sevgilinle iletişimi kesmek konusunda birçok yerden işte tavsiyeler alıyorsun muhtemelen ve bu tavsiyeler tabii ki genel tavsiyeler. Yani senin hayatına tam olarak uymuyordur illaki. Anlatabiliyor muyum? Bazı durumlarda uyabilir ama genel tavsiyelerle sonuç alınmaz. O yüzden yapman gereken veya birisiyle, bilen birisiyle yapman gereken çok önemli hususlardan bir tanesi son durum nedir tam olarak? Bunun analizini çok iyi yapman gerekiyor. Yani son durum nedir? Hangi parametreler var? Eski sevgilin son olarak sana ne dedi? Sen şu anda kendini nasıl hissediyorsun? O hangi hissiyatla seni terk etti? Hangi durumun içinden seni terk etti? Şu anda hangi durumda olduğunu tahmin ediyorsun? Ya gerçekten içinde bulunduğu durum nedir? Dolayısıyla bunun bütüncül bir şekilde bir ele alınması gerekiyor. Yani nasıl bir örnek vereyim sana? Eski sevgilin şu anda diyelim ki çok zor bir çetrefilli bir zamanın içinden geçtiğini düşünelim, tamam mı? Bu senin için değil ama hani özel bir durum olarak annesi vefat etmiş diyelim ve babası. Şimdi bunun analizini iyi yapmazsan, annesi öldü, bunu kafaya takmadan geri gel bana dersen, yani bu olayı gerçekten gözlemlemeden ve bu olay yokmuş gibi sadece sana geri gelmesi en önemli şeymiş gibi ona yaklaşırsan geri kazanamazsın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden iyi analiz edilmesi gerekiyor. Son durum nedir? Şu anda hangi noktada? Bunu gerçekten ciddi anlamda ele aldığında ona göre iletişimi kesmen gerekiyor veya onunla yeniden iletişime geçme şeklini belirlemen gerekiyor. Yani böyle bir durumda mesela diyelim ki annesi vefat etti, babası vefat etti. Allah gecinden versin ama bu tip şeyler oluyor. Dolayısıyla hani böyle bir durumda çok sert bir şekilde iletişimi kesmek, her yerden onu engellemek adeta karşı tarafa bir darbe daha vurmak gibi olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ve bu onu çok sarsabilir. Ve seni hiçbir şekilde affetmeyecek noktaya gelebilir. O yüzden çok titiz ve ince bir analizin, son durumu iyi ele almanın önemi burada ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunu yapman gerekiyor. Bu analiz kısmı bu şekilde. Eğer eski sevgiliyi geri kazanmanın ilk ve acil yapılması gereken şeyleri öğrenmek istiyorsan, bu iletişim kesmekle daha teferruatlı bilgi istiyorsan, benim ücretsiz olarak sunduğum bir e-kitap var.
Dün bir video YouTube'a attım. Orada da belirttim. O e-kitabı indirmek için, ücretsiz olarak indirmek istiyorsan şu anda bu videonun altındaki linke tıklayarak bana WhatsApp üzerinden yaz. Sana hem bu kitabı yollayacağım hem de bunun yanı sıra bu konuyla ilgili sana kısa bir bilgilendirme vereceğim. Benim bu konuyla ilgili yaptığım koçluklar ve hizmetlerle ilgili çok kısa. Hem bunu bilmiş olursun. Çünkü çoğu insan benim tam olarak ne yaptığımı bilmiyor. Bunu da öğrenmiş olursun ve ücretsiz e-kitabı da alırsın. Bu konuyla ilgili çok daha derin ve güzel bilgilerle eski sevgilini geri kazanmaya doğru gidebilirsin diyorum. İkinci videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğen, notification butonuna bas. Dahaki videoda görüşüyoruz.